Tamamlandığında dünyanın en büyük orta açıklığına sahip asma köprüsü unvanına kavuşacak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde son rötuşlar yapılıyor. Köprünün yollarında asfaltlama çalışmaları yapılırken Şubat ayının son haftasında açılış töreniyle hizmete girmesi bekleniyor. Bu sayede Asya ve Avrupa yakalarını birbirine bağlayacak olan Boğaz Köprüsü'nde karşıdan karşıya geçiş süresi altı dakikaya inecek. üç nokta bir milyar euroya mal olan proje yap işlet devret modeliyle hayata geçirildi. on bir yıl sonra devlete iade edilecek köprünün yapımı boyunca pandemi koşullarında da en yüksek güvenlik önlemleriyle birlikte on iki bin kişi çalışıyor. Avrupa ve Asya kıtalarını Çanakkale Boğazı'nda ilk kez birbirine bağlayacak olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün temeli on sekiz Mart iki bin on yedide atılmıştı. Aradan geçen beş yıllık süre sonunda Malkara ile Çanakkale arasında bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü de içeren seksen sekiz kilometre otoyol ve on üç kilometre bağlantı yolu yapıldı. Dünyanın en büyük asma köprüsü unvanına da sahip olan köprünün ayakları üç yüz on sekiz metrelik yüksekliğiyle on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi'ni simgeliyor. Kulelerin en ucunda Çanakkale Savaşları'nın unutulmaz kahramanı Seyit Onbaşı'nın sırtlayarak namluya sürdüğü top mermisi tasviri yer alacak.